Ve Galatasaraylıların uzun zamandır beklediği Osimhen haberi geldi. Ben de günlerdir saklamış olduğum o uçak görüntüsüne verebilmek için sabırsızlıkla bekliyordum. Ve Galatasaraylıların günlerdir beklediği Osimhen haberi geldi. Müjdeler olsun diyelim ve bütün Galatasaray camiasına da hayırlı uğurlu olsun. Gündemimizde Galatasaray var ve günlerdir beklediğiniz haber için ben de uçak görüntüsünü galerimde saklamıştım. Gün gelip kullanacağımı biliyordum. İlmek ilmek işleyerek, ilmek ilmek dağları delerek gitmiş oldu ve gerçekten Osimhen'in fedakarlıkları neticesinde gerçekleşen transfer oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Gün boyu Galatasaraylı gazeteci arkadaşlarımızla birlikte haberi takip ediyorduk. Hatta gün içerisinde 2-3 Galatasaray videosu da yapacaktım ki her an gelişmeler sıcağı sıcağına değişimlere uğradığından ötürü kendimi frenledim ve bugüne sakladım. Ama akşam saatlerinde olayın da sonuçlanmasını doğrusu beklemiyordum ve dakikalar birbirini kovalarken saniyelerle yarışan Galatasaray nihayetine erdi ve Osimhen artık Galatasaray'da. Evet, gündem Galatasaray'dasınız. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle istemde biliyorsunuz. Hele ki sizin gelişiniz bir hayli kıymetli. Çünkü Galatasaray'ın yokluğunu yaşıyoruz. Kanalımız büyüyemiyor. Bunun sebebi de Galatasaraylıların kanalımıza ilgi göstermemesinden kaynaklanıyor. Ve dört büyükleri işleyen kişi olarak, bir gazeteci olarak günlerdir Galatasaray'ın Osimhen ve diğer transferleri takip ettiğimden dolayı pert düştüğümü de söyleyebilirim. Fakat bugün dediğim gibi 3 videoda yapabilirdim. Yapmadım. Günün sonunu bekledim ve günün sonunda gülen taraf Galatasaray oldu. Pahalı oldu ama sonuçta oldu ve bu detayları sizlere aktaracak oldum. Artı farklı transfer gelişmeleri de var. Artık Osimhen bitti. Bundan sonrasını diğerleri düşünsün diyebilirsiniz. Fakat Galatasaray'a tuzluya mal oldu. Bayağı bir tuzluya mal oldu ve Süper Lig'in en pahalı transferi oldu ve böylece Galatasaray bu konuda da en öne geçmiş oldu. Zaten ligin en hazır takımıydı. İlk oynadığı hazırlık maçında almış olduğu farklı galibiyette bunu göstermişti. Hazırlık maçı nedir? Takımların lige ne kadar hazır olup olmadığının ölçüsüdür. Zaten şunun şurasında 8-10 Ağustos'ta başlayacak ve ilk karşılaşmada Galatasaray maçı olacak ve bu karşılaşmada Osimhen forma giyebilecek. Çok yorulduk arkadaşlar. Hem sıcak hem diğer taraftan transferler derken Galatasaraylıların da gelmişi bizi bir hayli üzüyor. Fakat bu son zamanlardaki videolarımı göstermiş olduğunuz ilgiden mutlu kaldım.
Bir de abone olarak gelirseniz kanalımız büyümüş olacak. Dünyanın en büyük 16. takımıydı. 14. sıraya yükseldi. Bunu da belirteyim. Taraftar nezdi bakımdan söylüyorum. Sayısal anlamda dünyanın en büyük 14. takımı bir Türk takımı, o da Galatasaray oldu. Ve birlikte paylaşacak olduğumuz bilgiler var. Bu bilgiler ışığında sizlere uzun bir metrajlı video bekliyor. Yazışmalar gün boyu gitti, geldi, şudur budur derken en son fırçalar havada uçuştu. Fakat ilk günden bugüne kadar aynı yerimdeyim. Galatasaray'a geleceğini ifade ediyordum. Çünkü oyuncu Galatasaray seçti. Bu çok önemliydi. Hatta İtalya'yı bırakıp da Galatasaray'ı seçmesi bir ayrı önemliydi. Ve ötesinde bir sürü yaygaralar kopmuştu. Evet, Napoli Başkanı Galatasaray'dan değil de Osimhen'den intikam almak için, biraz canını acıtmak için ayak diremişlerdi. Ama bu konuda profesyonellik diyeceğiz. Onların da başkanı mafya bari bir başkan ve gerçekten de iyi ayak diredi. 15 Temmuz'dan sonra Osimhen'in serbest kalır maddesi devre dışı kalacaktı. Hatta bu maddeyi Galatasaray'a gelmeden evvel Osimhen koydurtmuştu. Sonrasında büyük takımlara gidebilir miyim veya başka şeyler olur mu düşüncesiyle koydurtmuş olduğu maddeydi ama o madde devre dışı kaldı. Daha doğrusu Galatasaray yine 75 milyon euroya bu transferi bitirmiş oldu. Gerçekten çok ciddi rakam, gerçekten büyük rakam ve gerçekten Galatasaray'da yoracak olan rakam. Umarım öyle olmaz ama yıllara bölünen, daha doğrusu tek yıl içine bölünen sık sık ödeme koşuluyla varılmış olan anlaşma oldu. Şimdi Osimhen'le ilgili birçok senaryolar yazıldı, çizildi. Gerçek şu arkadaşlar, 3 maddeyle özetleyeyim. Osimhen'in ilk hedefi Galatasaray değildi. Fakat istediği ilgiyi göremeyince Galatasaray seçeneğini daha öne çıkardı. İsteyen farklı takımlar da vardı ama onun hayalindeki takımlar olmadığından dolayı Galatasaray'ı seçti. Ve hakkını da vermek lazım. İkinci madde ise Osimhen'den intikam almak isteyen, canını acıtmak isteyen başkanlarının tutumuydu. Üçüncü olaysa, hatta buraya not bile almışım. Şayet olmayacaksa ki olmayacağına inanmıyordum. O zaman gidin Sporting Lisbon'un 50 maçta 50'nin üzerine gol atan bu Grekuç'u alın diye, adını da telaffuz edemiyorum. Aslında çok iyi tanıdığım futbolcu ama bir anda dilime gelince böyle oluyor. Hatta şöyle de bir teklif hazırlamıştım. 50 milyon euro nakit ve geri kalan 50 milyon euroyu da madem 75 milyon euronuz var, taksitler halinde birkaç yıla yayarak ödeyelim. Çünkü 80 milyon euro verip vermeme konusunda netlik kazanmamış olan Arsenal vardı ki hatta Osimhen gibi Gyökeres de Sporting Lisbon'da kadro dışı, o da takım arıyor Yani Osimhen gibi durumu söz konusu olduğu için hani 75 milyon euro veriyorsanız bu şekilde gidip onu alın, enerjinizi ona harcayın diye. Çünkü maçlar başlayacak, tarih yaklaştı. Her takım hazır değil. Galatasaray'ın da bir an evvel hazır hale gelmesi lazım ki Şampiyonlar Ligi'ne de gidecek, haliyle o kadroyu oluşturmalıydı. Neyse uzatmayalım. Hayırlı uğurlu olsun. Galatasaray sonunda muradına erdi. Benim de not almış olduğum 2-3 kağıtta çöpe gitmiş oldu. Çünkü maddeler halinde sıralamıştım. Gün boyunca gelişmeleri tane tane aktaracaktım ki gerek kalmadı ve mutlu son gerçekleşti. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra Osimhen transferi bitti. Artık bundan sonrasına bakılacak. Galatasaray'ın arayışları farklı bölgeler içinde devam ediyor. Bazı özel gelişmeler var ve yok gibi. Mesela kaleciden girelim. Ederson Galatasaray'a gelmek istiyor. Gündemini almış olduğu kaleciydi. Galatasaray'a gelmek için Napoli'yi reddetti bilgisi var. Hayda diyebiliriz. <laughs> Şimdi Napoli ile kesişiyoruz ya. Bunun için söyledim. Bonservisi 8 milyon euro. City bırakmaya razı ve biçmiş olduğu rakam 8 milyon euro. Oyuncu anlaşsın biz bırakmaya razıyız diyen Manchester City var. Bu haberde Fabrizio Romano haberi. Takım dediğim gibi Manchester City, yaş 31, uyruk Brezilya, Transfermarkt verilerine göre %60 oranında Galatasaray'da. Ama şunu söyleyeyim, Muslera'dan farkı ne? Tamam, Muslera ile 14 yıllık bir konfor alanı olan Galatasaray vardı. Tabii ki yaşı en başta 31 yaşında, fakat ayakları daha iyi olan kaleci, bunu da söyleyebilirim. Ve Galatasaray gerçekten onu istiyor. Pazarlıklar başladı. Bir yerde sonuçlanacak. Zaten kaleci transferi sonuçlanacak da şimdi o kalan bütçeyi nasıl ayarlayacaklar? Bir yandan sizden istekleri var ki Galatasaraylı idareci dostlarımın sürekli bizlere karşı uyarısı. Programlarınızda dile getirin. Artık her biri forma ve kombine olayına yüklensin diye tüm taraftarlarına bu şekilde duyuru yapmamızı istediler. Biz de aktaralım ama onlar bize hiç sponsor olmasın arkadaşlar. Biz böyle onların isteklerini yerine getirelim. Hiç önemli değil. Şimdi geçelim Dursun Başkan'ın transferden önceki fırçasına. 40 artı 35 dediniz verdim. 50 dediniz verdim. 60 70 dediniz verdim. 75 dediniz verdim. Bunları parça parça halinde verdim. Neyi bitiremiyorsunuz Abdullah diye bağırması vardı. Bu bağırma hem de Gardi'nin yanında gerçekleşti ama telefonda gerçekleşti. Gardi'nin de Galatasaray'ı ziyareti olmuştu. Biliyorsunuz onunla birlikte çalışıyor. Şimdi Ederson transferi için devrede olan menajer. Bu isim yine Gardi olacak. Zaten Galatasaray önemli transferlerini Gardi üzerinden yürütüyor.
Ayrıca atlamayalım arkadaşlar. Türkiye'de herhangi bir yerde, köyde dahi olsa Galatasaray'ın haberi yapılıyorsa o haber anında dünyanın dört bir yanına düşüyor, yayılıyor. Dediğim gibi dünyanın en büyük 14. takımı olduğundan ötürü ve aynı şekilde Türkiye'ye gelmemekte ayak direyen futbolcular oluyor. Mesela kimisi diyor ki anlaşması tamam ama 2 gün süre verin. Daha sonra o 2 günü 4 güne çıkarıyor gibi gibi ve ilk istediğiniz futbolcular olmuyor. Sebepleri de Süper Lig'e gelmek istememelerinden kaynaklanıyor. Fakat Osimhen'in gelişiyle birlikte İbre Galatasaray lehine dönmüş durumda. Bakın bunu Galatasaray için söylüyorum. Şimdi dünya Galatasaray konuşmaya başladı ve bu anlamda Galatasaray'la ilgili çıkan haberler Napoli Başkanı'nın önüne de anında düşüyor. Yani o görmese de haberi ona servis ediyorlar. Bakın baktılar ki en başında belki de bu haberin üzerine çok gitmemiz Galatasaray'da yıpratmış olabilir, yormuş, hatta zor durumda bırakmış olabilir. Çünkü her defasında duyduğu bu haberlerin karşılığında bunlarda para var, ben biraz daha yorayım, Paris Saint Germain'i ortaya atalım, şunu atalım, bunu atalım gibilerinden Galatasaray'ı süreci ve yormuş oldular. Ama ilave edeyim ki Paris Saint Germain'in Osimhen'e hiç ilgisi olmadı. Şayet olsaydı Galatasaray'a kalmazdı. Paris Saint Germain gerçekten arada olmuş olsaydı bırakın Galatasaray'ı, Türk takımlarının herhangi birine, hiç kimseye kalmazdı. Direkt olayı bitirirlerdi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ederson geliyor. Lukumi konusunda çok ciddi görüşmeler var. Dünya basını Lukumi'yi de servis ediyor. Galatasaray'ın indirecek olduğu futbolcu olarak belirtiyor. Önümde çok not var. Her birini aktarmak istemiyorum videom uzamasın diye. Fakat gerçek şu ki Osimhen'in ardından kaleci, sol stoper ve aynı şekilde 10 numara transferi de gelecek ama Galatasaray kaynaklarımdan, bakın kaynağım demiyorum, kaynaklarım diyorum. Çünkü İlkay Gündoğan haberi benim de kafamı karıştırmıştı. İlkay Gündoğan'ı listeden çıkardıkları bilgisi geldi. Yarın bakarsınız yeniden listeye koyabilirler. Doğru transferim olur bilmiyorum ama şu an için doğru değilmiş gibi geliyor ve klas bir 10 numara olacaklar. Hatta Bernardo Silva'yı sordum. Bu konu hakkında henüz ses olmadığını, daha doğrusu şu an için girişimlerini hızlandırmadıklarını ifade ettiler. Bu arada oyuncu kaçar gider bilemem. Ama gerçek şu ki Galatasaray'ın klas bir 10 numaraya ihtiyacı var. Acaba dedim unutturulan ve gün ilerledikçe geçtikçe soğutulan Hakan Çalhanoğlu transferi gerçekleşir mi? Onda da dediğim gibi Çalhanoğlu Inter kısmını halledebilirse, belli bir seviyeye düşürebilirse ki Galatasaray'ın bu saatten sonra etrafa satacak olduğu para kalmadı ama Hakan da bayıldığım transferlerden biri. Yaş görüyorsunuz arkadaşlar, Avrupa'da 31 olmuş, hiç önemli değil.
Rakam yine aynı baki kalıyor. Hatta sözleşmesinin bitmesine bir yılda kalsa Hakan için söylemiyorum. Herhangi futbolcu için yine aynı rakamı talep ediyorlar. Böyle çıkışlar kolay olmuyor. Galatasaray terleyecek. Dediğim gibi Osimhen hayırlı olsun. Bir sol stoper geliyor, kaleci geliyor. 10 numara için hazırlıklı olan ve ben Hakan sürprizini de bekliyorum. Bu videomda daha çok Osimhen üzerine yoğunlaşmak istedim. Sizi yoracak olduğum videolar daha sonraki zamanlarda, yani yarın öbür gün seri halde gelecek. Artık bundan sonra bu süre içinde Osimhen mutluluğunu yaşayın diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.